Bu Aru, bu da ben. Bu bizim bağımız. Karışık ama biri olmadan diğeri de olmuyor.
Ne yaptıysam Akşu içindi. Çünkü onun huzuru, mutluluğu ve sevdikleri benim için çok önemli. İnan bana, senin yerinde başka bir insan olsaydı onu kesin öldürürdü.
Aru!
Akşu?
Babaanne, büyük baba!
Akşu?
Akşu ne oldu?
Aru!
Herkesin bana kızdığını biliyorum. Ailemiz için siz daha önemlisiniz. Ben bu yüzden gidiyorum.
Lütfen kardeşimi bul abi, lütfen.
Akşu lütfen sakin ol.
Lütfen.
Sakin ol.
Kim bilir nerededir? Ne yapıyor acaba?
Benim en sevdiğim canım kardeşim.
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.